Merhabalar.
Müzik de güzel. <laughs> Merhabalar herkese.
Evet, iki kız geldik. İki genç kız. <laughs> Biz bugün SUSTCHAIN konuşacağız. SustChain'den önce biz kimiz? Çok kısa ben tanıtmak istiyorum. Biz aslında Çağla ve ben İstanbul Blockchain Women Derneği'nin kurucu yönetim kurulu üyeleriyiz ve orada bir araya geldik. Ve burada da oradan arkadaşlarımız var ve dışarıda da standımız var. Bunu önden duyurayım. Ve İstanbul Blockchain Women olarak biz blockchain'in, yani blok zincirin daha çok yaygınlaşması ve özellikle kadın ve kız çocuklarına da daha çok blok zinciri anlatmak ve onların hayatlarında bunu kullanmalarını daha çok sağlamak için çalışmalar yapıyoruz. Ben aslında bir Ar-Ge ve inovasyon danışmanıyım. Şirketim TAGES, TAGES'in kurucusu ve CEO'suyum. Çağla, sen?
Çağla Gül Şenkardeş, akademisyenim, girişimciyim. Hem ticari hem sosyal birçok girişimim oldu bugüne kadar. Bugün burada iyilik için sanat ve teknolojiyi konuştuğumuzu biliyorum ve buraya biraz akademisyen, biraz yazar şapkamla geldim o yüzden. İyilik için teknoloji ve sanatı konuşurken biz aslında Leyla ile nispeten yeni teknolojilerden olan blok zincir teknolojisi ve yepyeni ve bence çığır açan bir vizyonla gelen Web3 vizyonu bağlamında konuşmak istiyoruz aslında. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü hem blok zincir teknolojisi, hem kripto ve dijital varlıklar, hem de el birliğiyle inşa etmeye başladıkları yeni dünyalar, Metaverse platformları diyoruz onlara, farklı bir vizyonla geliyor. Ve bizim bugüne kadar çok alışkın olduğumuz kapitalizm yaşama tarzımızı, ekonomiyi yaşama tarzımızı ve oligopollerle birlikte yaşama tarzımızı değiştirme vaadiyle geliyorlar. Bu bağlamda demokratikleşme, bu bağlamda sürdürülebilirlik, kapsayıcılık nasıl gerçeklenecek? Biraz onu konuşacağız ve hatta çok detaya girmeden sözü Leyla sana vereceğim. Bu bahsettiğim demokratikleşme teknoloji üzerinden nasıl oluyor? Gerçek bir örneği var Leyla'da. Belki biraz bahsetmek istersin.
Çabuk geldin ya. <laughs> Hazır değildim. <laughs> Evet. Demokrasi, yani bu blockchain'in asıl getirdiği şey aslında merkeziyetsizlik. Merkeziyetsizlik dediğimiz kavram artık daha çok hayatımıza girecek. Şimdiden girmeye başladı ve bizim bütün hayata bakış açımızı değiştirecek. Bu doğrultuda da merkeziyetsiz olmak demek, birlikte hareket etmek, işbirliği yapmak ve her bir bireyin önemli olduğu ve birlikte karar verdiği hayatlar demek. İşte bunlardan bir tanesi bir demokrasi projesi yapıyoruz, Ar-Ge projesi yapıyoruz. Avrupa Birliği fonuyla gerçekleştiriyoruz. Bunun adı da GLASS. Bu kişinin kendi kimliğinin, yani dijital kimliğinin, verilerinin egemenliğini elinde tuttuğu bir cüzdan projesi. Ve bununla uluslararası herhangi bir ülkede istediği devlet işlemini sadece kendi kontrolünde olan verilerle yapabiliyor olacak. Biz bunu şu anda Ar-Ge çalışmasını yapıyoruz ve bu konuda bayağı bir çalışmalarımız var. Ve buradaki de aslında en önemli konu GLASS projesinde erişilebilirlik de çok önemli. Yani bir dijital kimlik oluştururken buna herkesin hazır olması lazım. Herkesin kullanabiliyor olması lazım bu cüzdanı. Burada da kapsayıcılık çok önemli. Yani dezavantajlı gruplar, yaşlılar, engelliler ve kapsayıcılık derken kapsayıcılıktaki en önemli konu kadın konusu, cinsiyet konusu. Ben sözü Çağla'ya veriyorum.
Şunu çok mühim buluyorum ben. Ben ilk kitabımda toplumsal cinsiyet meselesi üzerineydi. Toplumsal cinsiyetten bahsettiğimiz zaman aslında cinsiyetten bahsetmiyoruz. Rollerden bahsediyoruz ve ben bunları toplumların yüzyıllar boyu ürettiği ürünlerden sadece biri olarak, kavramsal olarak tanımlayıp bir kenara koyuyorum. Kapsayıcılıktan bahsettiğimiz zaman blok zincir teknolojisinin altyapısını oluşturup yarattığı, inşa ettiği bizler için yaşanabilir yeni dünyalarda ilk önce biliyorsunuz bu teknoloji aslında Web3'ün de bazı bununla geliyor. Kendi ekonomisini üretmek isteyenlere altyapı vaadiyle geldi. Kripto varlıklarla beraber bank the unbanked, yani küresel finans sisteminin dışında kalanları kapsama vaadiyle geldi. Bence iyi de bir performans gösterdi. Dönüp baktığımızda kapsayıcılığı, dezavantajlı kesimleri bu sefer bankasız olmaktan çıkartıp toplumsal kabuller yüzünden kapsanamayan kesimler üzerinden okumaya başladığımızda da toplumsal cinsiyet meselesini biraz dikeyde çalışmaya başladık. Hatta Bu tamamen ön yargılar mı yoksa feminizm teorisyenlerinin yakın dönemde tartıştığı, eskiden diyorlardı ki kadınlar işte ilk makineler savaş ekipmanları ve üretim ekipmanları olarak üretildi ve doğal olarak erkekler bunları çalıştırdı. Maskülen bir algı oluştu teknolojiyle feminizmin tartışmasının ortasında bir yerde. Yakın dönem literatüre bakıyoruz. Kadınlar eğitimli. Makine dediğimiz şey bir parça kod, bir satır bile değil. Yazılımsal makineler kadınlar da kullanıyor. Fiziksel bir power, güç gerektirmiyor. Bu maskülen algı nasıl yıkılır falan derken tabii ki de blok zincir teknolojisi, yine teknolojinin ta kendisi yeni bir vaatle geldi. Sahiplik ve üretici ekonomisini öğrenmeye başladık. Bu da ne demek oluyor? Aslında illa bir şeyleri monetize edip para kazanma ekseninde ekonomiye dahil olmak değil, varlığınla ve cinsiyet bariyerlerinden arınmış, rollerden arınmış bütünlüğünle ürettiğin bir şeylerle kapsama dahil olabilmek. Teknik tarafta biz bunu kriptofeminizm teorisiyle açıklıyoruz ama sizleri sıkmayacağım. Yapmaya çalıştığımız şey aslında, Leyla da biraz önce bahsetti. Neden toplumsal cinsiyet rollerine gerek olsun ki? Tamamen bilgimizle, beynimizle, yetkinliklerimizle yönetebildiğimiz yeni dünyaları inşa ediyoruz. Herkes yeteneği her neyse onunla ilgili bir şeyler üretip ben buradayım diyebilsin diye düşünüyorum aslında.
Evet. Niye bakıyorsun bana?
Niye bakıyorum biliyor musun? Çünkü senin bir projen daha vardı. Belki ondan bahsedersin, daha böyle ayakları yere basan bir örnek veririz diye.
Aa, evet, sürdürülebilirlik. Niye? Çünkü biz SUSTCHAIN diyoruz. Neden SUSTCHAIN diyoruz? SUSTCHAIN nedir? Böyle bir kavram mı var? Yok, hayır, biz uydurduk. <laughs> Çünkü blockchain, yani blok zinciri aslında sürdürülebilirlik için inanılmaz bize bir kolaylık ve fırsatlar sağlıyor. Bu merkeziyetsizlik bizim hep birlikte hareket etmemizi ve bunu yaparken de birlikte karar verebileceğimiz ve güvenli, açık, şeffaf ortamları bize sağlıyor. Blok zincirin en önemli özelliği bu. Daha farklı kesimlerin bir arada olması, birlikte hareket etmesi. Bu anlamda neydi proje? Ha, plastik. <laughs> Plastic Twist projesi ne biz oluşturduk? O da yine Avrupa Birliği fonu. Benim hayatım Avrupa Birliği zaten. Hep AB fonu projeler yapıyorum. Plastic Twist projesinin en önemli özelliği plastik kirliliğini yok etmek için yeni teşvik mekanizmaları ortaya koymak. Bu anladık ki biz plastik ile ilgili çok münferit çalışmalar var ve bu münferit çalışmalarla, projelerle kısa zamanda bir şey olmayacak. Yani biz bunun önüne geçemiyoruz. Yani bugün evet neyse ki burada su şişeleri cam, o kadar mutluyum ki yani çok en az plastik gördüğüm yerlerden biri yine var ama biz bunu münferit çalışmalarla yok edemeyeceğiz. Çünkü öbür tarafta sermaye sahipleri, yani işte bu kapitalist yapıda buna engel. Dolayısıyla biz alternatif bir ekonomi oluşturalım dedik ve bu alternatif ekonomi token ekonomisi. Yani plastiği değer katarak, çünkü plastik çok ucuz, ucuz olduğu için çok kullanılıyor. Ama dünyada da bir sürü plastik mevcut. Mevcut plastiği yeniden kullandıracak ve plastiği değerleyecek, daha değerli hale getirecek bir ekonomi oluşturalım, alternatif ekonomi oluşturalım diye Plastic Twist projesini oluşturduk. Ve orada plastiğin yeniden kullanımını, sadece geri dönüşümü değil, yeniden kullanımını teşvik eden tokenlar ve bu tokenların da tokenlarla teşvik etmek, ödül vermek ve daha çok mevcut plastiği kullandırarak böyle bir plastiği daha değerli hale getirmek amaçlı. Ve burada da plastiği dönüştürürken aslında geri dönüşümde biliyorsunuz sanayide dönüşüyor ve birçok farklı inovasyonlar, birçok farklı projeler var. Fakat bir de sanat projeleri var. Plastikle inanılmaz, atıklarla inanılmaz güzel sanatsal çalışmalar yapılabiliyor. İşte bir sürü takılar yapılıyor. Düğmeler, mesela ben düğme yapıyorum evde boş zamanlarımda. Düğmeler yapıyorum plastik şişe kapaklarından. İşte bu anlamda aslında token bize kripto varlıkların aslında önemini de anlatıyor. Yani bu işin sadece sanat boyutu değil, aslında değer, bir şeye değer vermek ve onu unique hale, tek bir hale getirmekle ilgili. İşte ben burada sözü Çağla'ya paslıyorum. Ne için paslıyorum? Neydi?
Sanat, NFT.
Ve yes.
Evet. Şimdi herkesi depresyona sokayım. Ben Bilgi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi'nde hocayım. Son 3,5 senedir blok zincir teknolojisi de anlattığım derslerden biri. Haftada 3 saat, 14 hafta anlatıyorum. NFT'lerle ilgili teknik bir şeyler söylememi rica etmişti Leyla ama size bu işkenceyi yapmayacağım. Ama şunu paylaşacağım. Bir girişim yaptık biz ve ben aslında gender çalışma alanım olduğu için Türkiye'de 6 tane kadınların güçlenmesi için uğraşan derneğin kurucusu, yönetim kurulu üyesi, aktif üyesi vesaire, çok aktifim o alanda. Kadın derneklerimizin diyeyim, en azından benim içinde bulunduklarımın en önem verdiği günlerden biri 8 Mart'tır. Bunu çok iyi anlayabiliyorsunuzdur hepiniz eminim.
Ve en iyi yaptıkları şey 8 Mart'ta çok başarılı kadınlardan müthiş line-up'lar hazırlayıp onları konuşturmaktır. Biz de bu sene inat ettik. Bir inat uğruna müthiş bir girişim ortaya çıktı. Dedik ki madem blockchain teknolojisini biliyoruz, bunu savunuyoruz, bu alanda daha fazla kadınların üretken olmasını istiyoruz. 8 Mart'ı Gender Free temasıyla hazırlanmış NFT'lerden oluşan bir sergi hayata geçirip bu alanda kadın üreticilerin de var olduğuyla ilgili dikkat çekelim. Başarı kriteri herkese göre bir de her döneme göre değişir. Çok iyi biliyorum. Benim hayatımda bir dönem başarı kriterim doktora tezimi yazıp bitirmekti. Pandemide dolma içi kıymayla biberleri denk getirebilmekti mesela. Böyle anılarım da var. Denk geldiği zaman başardım dedim. Başarı kriteri. Biz NFT sergisini yaptığımız zaman bu sene 8 Mart'ta başarı kriteri zannediyorduk ki çok fazla kadın sanat veya NFT üreticisinin işlerini orada sergilemek. Sonra bir ara dedik ki bunların satılması, derneğin para kazanması. Sonra anladık ki küçük bir topluluk yaratmışız. O topluluk tahminimizin ve kontrolümüzün ötesinde büyüdü ve bir sürü genç, blue chip olmayan sanatçı çok farklı yatırımcılarla, kurumlarla tanıştılar ve o gün orada NFT eserini satamamış olsa bile o kurumlarda kocaman kocaman işler yaptılar. Böyle bir şey aslında NFT. Belki sanat ekosisteminde neler yaptığını bu salondaki herkes az çok biliyordur ama ben NFT'leri teknik olarak çalışıyorum, evet. Haftalarca, saatlerce anlatıyorum hiçbir şey yapamasam. Bir yandan da biraz önce bir bahsettiğim yeni inşa ettiğimiz dünyalar var ya, işte o Metaverse platformlarında tam benliğimizle ciddi anlamda yaşamaya başladığımızda, hatırlarsınız beni, en kıymetli varlıklarımız NFT'lerle temsil edilecek. Kimliklerimiz, benliğimiz ve sahip olduğumuz varlıklar. O yüzden çok kıymetli buluyorum. Sanatın iyileştirici gücü falan aslında oturup daha felsefi tartışmaya başlasak konuyu oraya bağlardım ama herhalde koskoca Birleşmiş Milletler'in de bir bildiği varmış ki diyorum çoğu zaman. Sürdürülebilirlik çalışanlar bilir. İşte sayılarca 17 tane tema belirlemişler. Bu alanları iyileştirdiğimiz zaman sürdürülebilir dünya hayaline daha yakınız demişler. Bakın hemen hepsinin alt metinlerinde teknoloji geçer. Teknolojiyi ihmal etmemek lazım. Hele hele iyilik için hiç underestimate etmemek lazım. Leyla. <laughs>
Evet, son sözlere geçiyoruz.
Süremiz doluyor.
Çok iyiyiz değil mi?
Son 2 dakikamız çok iyi. <laughs>
Son sözler, son sözler. Ne geliştirirsek geliştirelim, ne yaparsak yapalım, özellikle yenilikte, teknolojiyi geliştirirken, inovasyonda, yeni projelerde her zaman sürdürülebilirliği, yani dünyaya iyilik getirmeyi, iyilik derken yaptığımız işin özünde de onun katkısı olması lazım. O etkiyi yaratmak lazım. Topluma, insanlığa ve doğaya etkisi olan işler yapmayı düşünelim. Çünkü dünyanın buna ihtiyacı var. Bunu yaparsak biz daha iyi ve mutlu bir dünyada yaşarız. Ve merkeziyetsizlik, değil mi? Merkeziyetsiz, özgür, demokratik. Var mı son sözün?
Var. Çok heyecanlıyım bunu söylemek için. Biraz önceki konuşmamdan ilham alarak bir şey hatırladım. Yakın zamanda yeni bir kitabım yayınlandı. Ben bazen konuşurken karşımdakini kaybetme potansiyeli çok yüksek bir tipimdir. İşte o herhalde mühendislik deformasyonu, çok tekniğe giriyorum. Yıllardır da iyi kötü blok zincir teknolojisini çalışıyorum. Herkesin anlayacağı dilde bir yazayım dedim. Neyse, sağ olsun yayın evim bir kitap yazdık, çıkarttık ve gerçekten herkesin anlayabileceği bir dilde blok zincir teknolojisi ve NFT'leri yazmayı başardım. Birçok insandan geri dönüşler alıyorum. Sağ olsun LinkedIn'den görüyorum professionlarını, farklı sektörlerden.
Son 20 saniye.
Herkes bir cümleye çok takılmış. Sizle onu paylaşacağım. Çok sevmişler. Blok zincirden bağımsız bir şey yazmışım. Onu paylaşarak ayrılmak istiyorum. Unutmayın demişim. Teknoloji zannedildiği gibi insanların sorunlarını çözmez. Ancak ve ancak insanlar teknolojiyi doğru kullanarak kendi sorunlarını çözebilirler. Siz de bunu unutmayın. Çok teşekkürler.
0, 0, 0, 0. Çok teşekkürler.